Merhaba sevgili dostlar. Bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Bugün e, ve dün de kendimize ait bir proje tanıtmıştık. Bugün gene kendimize özel bir proje tanıtımı için geldik. İki adet bitişik nizam villadan oluşuyor. Şu anda görmüş olduğunuz gibi ben hemen şöyle Huri teyzem karşıda, biz e, bir tanesini verdik değerli arkadaşlar. Son bir adet, son bir adet villamız var. Üç oda, bir salon, kısmen ayrı mutfaktan oluşan güzel de bir yüzme havuzu, müstakil girişli, deprem yönetmeliğine uygun. Tabi bu arada şunu da söyleyeyim, e, kat mülkiyetine kadar yaptık. Yani iskanını aldık, kat mülkiyetini yaptık. Çok da güzel bir ev diye düşünüyorum, bir villa diye düşünüyorum. Bütün kapı ve pencerelerimizde panjur sistemlerimiz mevcut. Gördüğünüz üzere burada da güzel, ideal büyüklükte, yani altı metre, üç metre bir yüzme havuzumuz var. Yaklaşık on sekiz metrekare değerli arkadaşlar. on sekiz metrekare. Tabi binamızı yüksekte tuttuk mümkün olduğu kadar. Yerden yüksek, yani biz şu anda karşı binanın yaklaşık üç metre yükseğinde yaptık. Tabi ufak bir bahçe alanı yaptık. Neden yaptık? Çünkü burası yazlık bölgesi. Genelde e, yaban otlar çıkıyor. Biz de ne yaptık? Buraya çiçek falan ekilebilir diye düşünüyorum. İnşaat çok yoğundu. Hemen böyle giriş kısmımızı da tekrar Sinan kardeşim göstersin. İki tane giriş kapımız var gördüğünüz gibi. Şu anda açık olan bize ait olan yer. Yani burası tamamen bir alan bize ait. Tabii e, salonun içerisine girmeden önce şurada da bir şey söylemem gerekiyor. Gördüğünüz üzere burada bir direğimiz var. Üstünü pergola ile kapattık. E, camlar gelecek. Bir kapı olacak burada. Burası vestiyer alanı. Çünkü siparişlerini al verdik. Daha sonradan, yani iskandan sonradan yaptık burayı. Buraya vestiyer alanımız gelecek. Ayakkabılık yerimiz olacak değerli arkadaşlar. E, hol oluşturduk. Ondan sonra salona gireceğiz. Şimdi salon kısmına geldiğimizde gördüğünüz üzere son derece geniş salona sahiptir. Toplamında metrekare oturma alanı var bu villanın değerli arkadaşlar. yetmiş metre burası mı derseniz hayır. Çünkü giriş kısmında kısmen ayrı mutfak alanımız var. Tabi burada e, böyle çıtalarının içerisinde aykırı bir boya kullandık. Beyaz renk tercih ettik. Tavanlarda gene spot e, ışıklandırma yaptık. E, gördüğünüz üzere oynar başlıklı antresit renginde hem havuz başına çıkış için sürgülü kapı verdik gördüğünüz gibi, hem de çelik kapının yanında e, gene bir şeyimiz oldu. Gördüğünüz gibi otomatik panjurlarımız da mevcut. Tabi kısmen ayrı mutfak demiştim değerli arkadaşlar. Mutfak kısmına şöyle baktığımızda e, hakikaten çok güzel, çok geniş bir mutfak alanı düşündük. E, tabi beyaz e, akrilik malzeme kullandık değerli arkadaşlar. Kulpsuz modelinden kullandık. Son zamanlarda moda olan tarzda bu yerimiz değerli arkadaşlar. Şöyle spotlarımızı da yaktığımızda değerli dostlar burada gördüğünüz gibi buzdolabı yeri, fırın, mikrodalga, çok güzel bir çimstone tezgah antresit renginde düşündük. Granit siyah e, evye düşündük.
Tabi evyenin karşısında bazı yerlere gittiğimde pencereyi çok dar tutuyorlar. Burada çok rahat bir sürgülü pencere kullandık. Hemen şöyle e, açıp size göstermek açısından sürgülü tarzında evyeye hiçbir şekilde mani olmayacak bir e, sistem. Bulaşık makinesi buraya düşündük. Set üstü ocak ve davlumbaz yerimiz de burada. E, tabi istenilirse buraya ada mutfak tarzında bir şey de yapılabilir. Onları müşterinin tercihine bıraktık değerli arkadaşlar. <clears throat> Son derece geniş, ferah bir e, villadan bahsediyoruz. Piyasanın çok altında değerli arkadaşlar. Çünkü e, yani normalde biz de hem müteahhitlik yapıyoruz. Eskiden Didim'e çok katkımız oldu. Çok güzel yerler yaptık. Özellikle Efeler Mahallesi'nde inanılmaz, inanılmaz evler yapmıştık. Tabii e, sistem değişti. Bazen hani düşen kalkan oluyor. Düştük, sonra da tekrar dirildik. Şu anda güzel yerler yapmaya devam ediyoruz değerli arkadaşlar. E, inşaatı bildiğimiz için de, maliyetleri bildiğimiz için arsaya bir şey demiyorum. Arsalar ciddi anlamda yüksek değerli arkadaşlar. Yani fiyatların yükselmesinin sebebi arsa. Maliyetlere çok böyle takılmayın. Maliyetler uygun olabilir. Bir gün size özel bu iki villanın maliyetini de söyleyeceğim. Dolayısıyla piyasanın çok altında fiyat söylüyoruz. Yani fiyatımız ne diye sorar iseniz değerli arkadaşlar dört milyon yedi yüz elli bin T L. dört milyon yedi yüz elli bin T L'de güzel de bir pazarlığımız olacak e, tabi. Hemen buradan e, bir mutfak, mutfağın karşısında tuvalet alanımız var. Hilton dolabı, tuvalet alanı, aynamız, çamaşır makinesi yeri için güzel bir yer düşündük. Tabi tam anlamıyla bitmedi. Eksiklerle beraber bitmek üzere, yani ufak dokunuşlar kaldı. Şu e, alın kısımları siyah, üstü beyaz olmak üzere mermerlerle basamaklarımızı yaptık. Kabloları görürseniz kablolar ledli olacak değerli arkadaşlar. Yani e, onlar da bugün elektrikçi arkadaşımız gelip yapacak. Dolayısıyla e, sensörlü bir şekilde bizi gördüğü zaman e, böyle otomatikmen kendiliğinden yanıp çıkacak. Şimdi e, ledlerin dışında spot lambalar da verdik. Sensörlü spot lambalar verdik. Geniş basamak düşündük. Antresit renginde de korkuluklarımızı yaptık. Merdiven kovanı aydınlatmak için de güzel pencere düşündük. Üst kata geldiğimizde güzel bir koridor alanımız var değerli arkadaşlar. Şöyle baktığımızda güzel bir koridor alanımız var. Hemen ne yapıyoruz? İlk yatak odasına geçiyoruz. İlk yatak odasına geçtiğimizde panjurları kapalı tutmuşum. Hemen açayım. Yatak başları şu şekilde gene güzel çıtalarla düşündük. Gün ışığı ledler kullandık gördüğünüz gibi. Yatak başlarında da iki tane aplik lamba düşündük. Prizleri, anahtarları bu şekilde düşündük. Tabi televizyon sistemleri karşı tarafta gene gördüğünüz gibi var.
Mutlu odadan da balkona çıkışımız söz konusu. Birinci odamız bu şekilde değerli arkadaşlar. Şimdi hemen buradan da ikinci yatak odasına geçelim. İkinci yatak odalarımız mümkün olduğu kadar basık yapmadık. Tavan yüksekliği son derece yüksek değerli arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Yatak başları şu şekilde vavyen tarzında düşündük. Burada bir Fransız balkon kullandık. Hemen televizyon sistemleri gene buraya düşündük. Kalorifer sistemlerini yaptık. Altyapısı burada tamamen hazır. Kanalizasyonu, internet bağlantısı vesaire hepsi hazır. Bu odadan da bu odadan da balkona çıkışımız söz konusu. Tabi bitmedi. Birinci katta iki tane yatak odamız ve bir tane genel banyomuz var. Hemen genel banyonun içerisine gelelim. Gördüğünüz üzere böyle güzel bir Hilton dolabı düşündük. yüz yirmi yüz yirmi şeffaf temper camla duşakabinimiz, vitrifiye malzeme son derece güzel. Tabi duşun içerisinde seramikten güzel bir niş yaptırdık buraya ihtiyaç üzeri. Tabi burada da klozet alanımız mevcut. Tavanı asma tavan yaptık, spot lambalar verdik. Etrafında e, stroper malzemeyle e, çıtalar döndük değerli arkadaşlar. Şimdi üst kata çıkacağız. Üst kata çıkarken galaksi siyah dediğimiz siyah mermerlerle alınlarını yaptık. Gene e, üstünü beyaz olmak üzere spot lambalar, alüminyum korkuluklar ve, ve merdiven korkulukluğunu gene güzel e, kovanını gene güzel çıtalarla yaptık. Aplik lamba, spot lambalar gayet geniş, ferah bir şekilde dizayn ettik değerli arkadaşlar. Üst kata geldiğimizde burada güzel bir sahanlık alanımız var. Bunu müşterinin tercihine bıraktık. Burada güzel bir dolap yapıp yüklük yapabilirsiniz değerli arkadaşlar. Tabii koridor kısmına geldiğimizde odanın içinde değil de direkt terasa çıkış verdik değerli arkadaşlar. Buradan direkt terasa çıkış verdik. Çünkü odanın içerisinde biri yatarken rahatsız olmaması açısından. Tabii ben önce odayı tanıtalım sizlere. Son derece geniş bir odaya sahip değerli arkadaşlar. Yatak başları gene vavyen şeklinde düşündü. Ee, gördüğünüz gibi tavanlarda yine spot lambalar koyduk. Ee, ön tarafı sattık değerli arkadaşlar. Ee, Hori teyzemiz şu anda e, evin klimalarını falan taktı. Yakın zamanda mobilyasını getirecek. Ee, tabii bu evimizde hem bahçe kısmında deniz manzarası var, hem teras kısmında. Odamız bu şekilde. Odanın içerisinde de terasa çıkışımız söz konusu. Gördüğünüz gibi terasa çıkıyoruz. Terasta ciddi bir maliyet yaptık değerli arkadaşlar. Nasıl bir maliyet yaptık? Bordex'ten komple pergülesini yaptık. İstenilirse cam balkonla kapatıp orayı da yaşam alanı yapabiliyorsunuz. Hemen e, ikinci genel banyoya geldiğimizde banyolar çok ferah. Tuvalet alanımız gene yüz yirmiye yüz yirmi duşakabinimiz ve çift açımlı vastas penceremiz de söz konusu. Gene asma tavan yaptık. Spot lambalar, Hilton dolabı, Kravit diye bir marka, çok kaliteli bir marka değerli arkadaşlar. Gene aynı aynanın arkasında zaten etajer yerlerimiz mevcut. Şimdi koridor kısmından biz tekrar teras kısmına çıkalım. Çok ciddi anlamda geniş bir terasımız var. yirmi beş metrekare değerli arkadaşlar. altmışa yüz yirmi granit tarzında, yani porselen seramik malzemeler kullandık gördüğünüz gibi.
Tabii tavan kısmına baktığımızda tavanda e, spotlamalarımız mevcut. Çatıya çıkış için zaten gördünüz. Burayı komple korkuluklarla yaptık. Tabii siz isterseniz burayı cam balkonla kapatıp e, yaşam alanı yapabilirsiniz. Tabii bunun dışında ne yaptık? Buraya bir mutfak tezgahı düşündük. Çünkü tatil e, için geldiğinizde buraya işte masa sandalye atıp e, mutfak tezgahınız olması gayet iyi olur diye düşündüm. E, bilmiyorum, ben şu anda çıplak gözle denizi de görebiliyorum. Sinan kardeşim deniz manzarasını size gösterebilir mi? Kadraj alabilir mi bilmiyorum. Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz değerli arkadaşlar. Aydın Didim Hisar Mahallesi'nde toplu taşımaya, çarşıya, pazara, alışverişlere yakın bir bölgedeyiz. Tabii bu dünyanın her yerinde e, mevcuttur. Yani gelişmekte olan bir yerin önü tamamen açıktır. Prim yapmaya müsaittir değerli arkadaşlar. Tabii Efeler Mahallesi, Çamlık, e, ALTINKUM Mahallesi yeterince şişti, yükünü aldı. Şu anda arsa konusunda biraz daha uygun olduğu için Hisar Mahallesi'ne ağırlık veriliyor. Dolayısıyla inşaat yapımı çok olduğunda da altyapı falan tamamen güçlü oluyor değerli arkadaşlar. Bugün sizlere Aydın Didim Hisar Mahallesi'nde üç oda, bir salon, kısmen ayrı mutfaktan oluşan geniş bir villa, özel yüzme havuzlu, mustakil girişli güzel bir villa sunumu için geldik. Bu villa Miraç Emlak firması tarafından yapılmıştır. Bu konuda Sinan kardeşime binlerce kez teşekkür ederim. Çok emeği geçti. İki kişiyiz. Firmamızı ayakta tutmaya çalışıyoruz. Güzel işler yapmaya çalışıyoruz. Uygun fiyatta insanlara ev sahibi yapmaya çalışıyoruz değerli arkadaşlar. Dolayısıyla en uygun fiyatta e, piyasaya sürdük. Kat mülkiyeti ve iskanını yaptık değerli arkadaşlar. Bu güzel evimizin fiyatı e, hemen söyleyeyim dört milyon yedi yüz elli bin Türk lirası. dört milyon yedi yüz elli bin Türk lirasına bu güzel eve sahip olabilirsiniz. Elbette pazarlığımız var. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.